Ekonomik durumlarda bir bozulma olduğunda ve bir belirsizlik olduğunda, yani işten çıkarılacağım. Çıkarılacak mıyım? Peki ikinci soru geliyor zihinde. Çıkarılırsam yeniden iş bulabilecek miyim? Bu bir beklenti kaygısı oluşturuyor insanda. Çünkü halihazırda bir gelir üretmesi lazım. Bu kaygı da beraberinde öfkeyi getiriyor. Alım gücü çok azaldığında ve gelir de düştüğünde ve ben bu az gelirle nasıl idare edeceğim dediğinde artık epey bir titiz olmaya başlıyor harcarken. Bu da insanda o titizlikle beraber takıntıları da getirebiliyor. Kaygı ortaya çıkıyor burada belirgin olarak, depresyon çok belirgin olarak ortaya çıkıyor. İlişki çatışmaları burada ortaya çıkıyor. Genel ruhsal durumuna baktığımızda temelde iki tane duygu duruma dayalı başlık çıkıyor. Yani bunların bir tanesi kaygı tablosu, bir tanesi de depresyon tablosu. Psikoloğa gelmek, ruh sağlığı hizmeti almak aslında bir delilik değil, bir danışmanlık hizmeti. Yani bir sorun olduğunda ruhuyla ilgili ya da sorun olmadığında ama merak ettiğinde kendisi bir yolculuğa çıkmak istiyor ve gelip bir ruh sağlığı uzmanına danışmak istiyor. Delilik algısı biraz daha kırıldı aslında günümüzde. Yani hala devam ediyor, yerleşik bir algı var orada. Ama danışmanlık çerçevesinde insanlar bol miktarda aslında hizmet almaya başladılar. Özellikle online platformlarda yaygınlaşınca insanlar artık bu delilik değil, doğal olarak aile hekimine gitmek gibi bir hizmettir bu. Bilimsel temeli olmayan, yani o sözü edilen, yani işte bir cadı eğitimleri ya da işte bir ruh çağırmayla ilgili bilimsel temeli yok ise buralardan uzak durmasını öneririm. Yani çünkü bilimsellik insana burada şifa sağlar ve o yolda ilerlerse daha iyi olur. Orada korunmanın yolu o kısımlara yaklaşmamak. Yani bilimsel temelde çalışan uzmanlarla beraber e, ilerlemek. Uzman olmayan bir kişiyle karşılaşırsa var olan durumu farkında olmadan daha da kötüleşebilir. Yani bu kendisine zarar verme şekline dönüşebilir, başka insanlara zarar verme şekline dönüşebilir, intiharlara neden olabilir. Kendi eliyle para vererek kendisindeki o durumu daha da kötüleştirmek anlamına gelir. Ekonomik durumlardaki olumsuzluklar ruh sağlığı hizmetlerine başvuruyu artırıyor. Doğrudan e, ilişkili aslında. Bir enflasyon oldu ve alım gücü çok azaldı. Ve kişi her zamanki geliriyle zor geçinmeye başladı. Bu haliyle kişide bir baskı oluşturuyor ve bir öfke oluşturuyor. Bunu kendisine doğru yöneltebiliyor, yakınlarına doğru yöneltebiliyor ve ruhsal bir karmaşa yaşayabiliyor. Bundan dolayı da bir depresif duruma girebiliyor. Ekonomik durumlarda bir bozulma olduğunda ve Bir belirsizlik olduğunda, yani işten çıkarılacağım. Çıkarılacak mıyım? Peki ikinci soru geliyor zihinde. Çıkarılırsam yeniden iş bulabilecek miyim? Bu bir beklenti kaygısı oluşturuyor insanda. Çünkü halihazırda bir gelir üretmesi lazım. Bu kaygı da beraberinde öfkeyi getiriyor. Peki bu öfkeyi dindirmek için ruh sağlığı uzmanına gitmesini bekliyoruz. Ruh sağlığı uzmanına gitmeyince öfkeyi paylaştırmaya başlıyor. Çevresindekilerle paylaştırmaya başlıyor. Ya da öfkesinden biraz daha uzaklaşmak için uyuşturuculara doğru, tırnak içerisinde kimyasal uyuşturuculara doğru ya da davranışsal kökenli uyuşturuculara doğru kendisini yönlendirmeye başlıyor. Bir kaçış gibi aslında ve problemler biraz yumak haline gelebiliyor. Kaygı ortaya çıkıyor. Burada belirgin olarak depresyon çok belirgin olarak ortaya çıkıyor. İlişki çatışmaları burada ortaya çıkıyor. Yani burada ilişki çatışmalarını biraz daha açıyorum. Aile içindeki ilişkiler çatırdamaya başlıyor ve burada da çift ve aile terapisini ilgilendiren konular da olabiliyor. Alım gücü çok azaldığında ve gelir de düştüğünde ve ben bu az gelirle nasıl idare edeceğim dediğinde artık epey bir titiz olmaya başlıyor harcarken. Bu da insanda o titizlikle beraber takıntıları da getirebiliyor. Genel ruhsal durumuna baktığımızda, yani Avrupa ülkeleriyle burada karşılaştırdığımızda temelde iki tane duygu duruma dayalı başlık çıkıyor. Yani bunların bir tanesi kaygı tablosu, bir tanesi de depresyon tablosu. Yani kaygı sürekli insanı tetikte tutan ve biraz da gerçeklik algısını bozan bir tablo. Depresyonda da insan artık çaresizliği yaşıyor ve kendi kabuğuna çekilmeye başlıyor. Hani toplumda gördüğüm en fazla bu kavramlar var. Psikolojik danışmanlık almak, ruh sağlığı hizmeti almak, kişinin bütün sağlığını düşündüğümüzde, yani hem beden sağlığını düşündüğümüzde hem ruh sağlığını düşündüğümüzde aslında pahalı değil. Fiyat olarak anında ödemesi gerektiği için pahalı gelebiliyor. Ruh sağlığı hizmeti almak hem kişinin şu andaki yaşamını hem de gelecekteki yaşamını doğrudan etkilediği için, olumlu anlamda etkilediği için hem bir tedavi hizmeti almış oluyor hem de sonraki yaşamı için koruyucu bir sağlık hizmeti almış oluyor. Ve bu sağlık yatırımı hem o insanı etkilediği gibi o insanla ilişkide olan diğer insanları da etkiler, çevreyi de etkiler. Ve bunu nasıl görüyoruz? Danışanlarla çalıştığımız zaman danışanlardan şöyle bir geri bildirim geliyor.
Arkadaşlarım artık konuşmamın değiştiğini söylüyorlar. Eşim eskisi gibi bağırmadığımı söylüyor. Çocuğum, baba artık seninle daha rahat konuşabiliyoruz diyor. Yani aslında o kişiyle, hizmet alan kişiyle birebir ilişkide olan insanlar bunu açıkça söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla hizmet almak, ruh sağlığı hizmeti almak insanın önündeki beş yıla, on yıla, yirmi beş yıla, otuz yıla yaptığı güzelce bir yatırım. Avrupa'da e, popülasyona baktığımızda yüzde otuz e, kırk oranında e, diyelim ki bir hizmet almayı gör, görüyoruz. Ama Türkiye'ye baktığımızda yani yüzde yedilik, yüzde onluk bir dilim var. Yani yüz kişiden yedisi ya da onu burada hizmet alıyor aslında. Çünkü artık insanlar ilişkilerinde ketum değiller. Artık konuşuyorlar ve paylaşıyorlar. Ve burada kalıp yargılar da kırıldı. Terapi hizmetlerine baktığımızda kadınlar daha fazla hizmet alıyorlar. Ama artık erkekler de alıyor. Çünkü konuşmalar biraz daha fazlalaştı ve erkekler de paylaşabiliyor. Bir de artık sosyal medya ortamlarında insanlar fazlaca paylaştığı için, yani bu deneyimlerini, dolayısıyla bu paylaşmayla beraber o ilişkiyle ilgili yatırımlar biraz daha fazla olabildi. Bir de ilişkide bir çatırdama olduğunda, bir gerginlik olduğunda insanlar artık bunu ertelemek istemiyor. Bunu bizim çözmemiz gerekiyor, bunun üzerine gitmemiz gerekiyor diyorlar. İlişkiye yatırım yapmak, burada hem bir kaygı var hem de bir güvence almak var aslında. Garanti altına almak istiyor. Burada temel bir sorusu var. Yani söz gelimi bir kadın bir ilişki yaşıyor ya da erkek bir ilişki yaşıyor. Ama kadının orada sorduğu bir soru var. Çok temel bir soru. Böyle gördüğüm yani klinik çalışmalarımda. Bu adamla evlenebilir miyim mesela? Bu, bunu test etmek istiyor bilimsel anlamda ve diyor ki biz bir çift terapisine gidelim. Şimdi yeni trend şunları gördüm. Yani online ortamlarda biraz yaygınlaştığı için mesela kadın ya da erkek birbirine şunu hediye ediyor. Hayatım, sana beş seanslık terapi paketi hediye ediyorum. Bu da biraz aslında trend haline geldi. Bir sıkıntı mı var ki bana terapi paketi alıyorsun ve hediye ediyorsun? Yani benim bildiğim hediye bana bir gömlek alırsın, işte bir kitap alırsın, pantolon alırsın, bir mücevher alırsın, tek taş yüzük alırsın. Ama bir gün adam geliyor, diyor ki hayatım sana diyor çok eşsiz bir hediye aldım diyor. Çok merak ediyorum ne aldın? Sana diyor on seans paketlik bir psikoterapi hizmeti aldım diyor. İstediğin zaman kullanabilirsin diyor. Ne zaman kullanacağını da bana söylemek zorunda değilsin. E, kiminle görüştüğünü de bana söylemek zorunda değilsin. Sadece o seninle terapist arasında diyor. Kadın şaşırıyor. Bir, bir sorun mu var benimle ilgili diyor. Yani nereden çıktı bu? Hayır diyor. Yani ilişkimiz çok güzel gidiyor ama orada temel belirleyici bir nokta atışı var.
Bu güzel gitmeyi koruyabilecek miyiz acaba? Çünkü insan aynı zamanda kaygılarıyla da yaşayan bir varlık. Bunu yönetmeye çalışıyor. Çünkü insan en yakınındakiyle ilişkisini yürütürken orada bir kavram paylaşacağım. Bakar kör olabiliyor bazen. Bakıyor ama görmüyor. Ya da görmek istemiyor. Yani halı altına süpürüyor. Ama orada tarafsız bir kişi olduğunda kimse ona itiraz edemiyor. Çünkü o bilimsel olarak orada konuşuyor. Bu anlamda hani biraz daha artık revaçta, ilişkide konuşmalar çok arttı. Her, herkes konuşuyor artık ve konuştuğunun anlamlandırılmasını istiyor, yorumlanmasını istiyor. Şu da popülerleşmeye başladı. Terapi pahalı. Acaba güvenebilecek miyim karşımdaki kişiye? Araştırıyorum, tam emin olamıyorum ve giriyor yapay zeka uygulamasına ve terapi hizmeti almaya başlıyor. Ne oldu diyorum. Vallahi diyor çok güzel şeyler yazıyor. Kendimi çok iyi hissediyorum diyor. Ya bir makinenin beni anlayabileceğini diyor hiç hayal etmiyordum diyor. Yani arkadaşım beni anlayamadı ama diyor yapay zeka beni anladı diyor. Sonuç diyorum daha iyi uyudum diyor. Ne kadar ödediniz diyorum. Vallahi diyor o kadar para ödemedim. Yani terapi kadar <laughs> pahalı bir şey değil diyor. Şimdi bunlar başladı. Ama sonradan şöyle de eleştirebiliyor. Ama makinenin söyledikleri diyor. Yani bu makinenin söyledikleri ne kadar diyor beni yansıtır diyor. Tamam idare eder ama diyor benim canlı birisini görmem lazım diyor. Yani benim gibi bakan, benim gibi konuşan, sesini duyabileceğim ya da gidip böyle tokalaşabileceğim, karşılıklı olarak çay iç, içebileceğim ve o sırada terapiye girebileceğim birisi olsun diyor. İnsan insana ilişkisi olsun diyor. Son dönemde bunları da görüyorum.